Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle nasıl bu, mesela burada AFK havuzu videomuz vardı. O şu an atılıyor arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi %48 oldu şu anda. Nasıl yapılır arkadaşlar bugün? Nasıl yapılırın bir bölüme daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hiç gitmeden mesela hiç nereydi o? Şöyle neydi onun adı ya? Neydi la? Ender Dragon, mesela Ender Dragon'u bulmak için işte şöyle portal gibi bir yer yapıyorlar. Onun içinden geçip gidiyorlar arkadaşlar. Ben size nasıl Ender Dragon çağrılır onu göstereyim arkadaşlar. Nasıl mı? Buraya aşağıda bir yazarım arkadaşlar. Summon Ender Dragon yazıyorsunuz ve geliyor gördüğünüz arkadaşlar. Geldi. Mesela başka ne çağırabiliriz? Mesela böyle bunlar hepsini şöyle çağırabiliyorsunuz. Mesela ben şimdi bir tek neydi onun adı? Büyük bir şeydi ya. Kim neydi onun adı? Büyük zombinin adı neydi arkadaşlar? Onu bu arıyorum şu an arkadaşlar. Monster Skeleton Summon. Neyse arkadaşlar, bulamadım. Ben az önce ne çağırdım bilmiyorum. T
Summon Dragon.
Hayır kanka, Ender Dragon.
Ha, Ender pardon.
Bu at diyelim. Mesela arkadaşlar böyle bazen nesne çağırmaya gücünüz yetmezler. Mesela zombi çağıralım. Nerede o zombi? Mesela gelip gidiyorlar ya. Evet doğru. Şunu şöyle zor yapalım.
Kanka o zombinin büyüğü var ya, onu çağırsana.
Kanka işte onun adını bilmiyorum ya. Onun adı neydi? Summon.